Bir motosikletin genelde hangi sınıfa ait olduğunu söylemek kolaydır. Dişli lastikler, tek parça ince bir sele, hareket alanı uzun amortisörler gördüğünüzde bu enduro'dur diyorsanız %90 haklısınızdır. Ya da mesela scooter gördüğünüzde yanılma şansınız neredeyse hiç yoktur. Süper sport bir motosikleti de gölgesinden bile tanırsınız. Hibrit modeller yok mu? Hem de çok var. Motosiklet tarzları videomuzda bunları bol bol anlatmıştık. Sport tourer'lar, yol enduroları gibi genelde iki tarzı birleştiren modellere oldukça alışığız. İkiden fazla tarzı da birleştirmeye kimse cesaret edemez. Çünkü biraz şansınızı fazla zorlarsanız ortaya bir ucube çıkartma şansınız güzel bir motosiklet çıkartmaktan çok daha fazladır. Peki buna ne diyeceğiz? Motosiklet şeytan işi diyenler Ducati Diavel'den bahsediyorlarsa onlarla pek polemiğe girmeyin. Çünkü haklılar. Ben Onur Çakı ve Nekipedia başlıyor. Ducati 2011 yılında Diavel'i tanıttığında herkesin kafası karışmıştı. Bir uzaylıya bakıyor gibiydik. Diavel'in genel hatlarına sahip bir motosikletin bir cruiser olması gerekiyordu. Klasik bir görüntüsü olmalıydı. Homurdanarak çalışmalıydı. Hantal ama karizmatik olmalıydı. Fakat bu motosiklet müthiş modern bir tasarıma sahipti. Ağırdı ama 162 beygiriyle asla hantal değildi. O geniş arka lastiğine rağmen süper sportların viraj kabiliyetini aratmayacak bir viraj kabiliyetine sahipti. Kimse söylemeye cesaret edemiyordu ama Ducati motosikleti yeniden keşfetmiş ve yepyeni bir sınıf ortaya çıkartmıştı. Yine motosiklet üreticilerinin içten içe bildiği ama dillendirmediği başka bir şeyse bunu yapsa yapsa Ducati'nin yapacağını herkesin biliyor olmasıydı. Bu iddialı sözlerden sonra tabii ki aslında oturup uzun uzun Ducati tarihini size anlatmalıydım. Ama Scrambler videomuzda Ducati tarihine dair bütün detayları verdik. Bizim hiçbir bölümümüzü kaçırmadan izleyen sizlere bunları baştan anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Fakat bizimle bu videoda tanıştıysanız memnun oldum. Hemen gidip Ducati tarihini Scrambler videomuzdan izleyin. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Eminim keyifle de izleyeceksiniz. O halde devam edelim ve Diavel'in nasıl ortaya çıktığına bir bakalım. Ducati mühendisleri aslında Yepyeni bir Monster için masaya oturmuşlardı. Daha etli butlu, daha kaslı, daha güçlü, daha büyük, daha teknolojik bir canavar için. Hatta projeye bile Mega Monster ismini takmışlardı. Sport Naked bir motosikletin temel özelliklerini aldılar. Sonuçta Monster için oturmuşlardı masaya. Daha fazla güçse asla vazgeçmeyecekleri bir şeydi bu projede. Ducati'den bahsediyoruz. Güç onlar için hiç problem değil. Süper sport motosikletlerin özelliklerin gücünü bir şekilde bu projeye dahil edeceklerdi. Buraya kadar her şey normaldi ama bir sonraki adımda onlar bile neyle karşılaştıklarına şaşırmış olmalı. Denkleme kattıkları üçüncü tarz cruiser tarzıydı ve tasarımda ağırlığını koymuştu. Onların yaratmaya çalıştıkları şey canavardı ama çağırdıkları şey bir şeytandı. Ay klimayı mı açtın sen Gökhan ya? Bir üşüme geldi.
Bence bir Eyüzü Besmele çek.
Allah. Devam edelim. İçeri son anda giren mühendislerden birinin motoru görür görmez Bologna lehçesinde şeytan anlamına gelen Diavele, Diavel, Diavel, Diavel hem durumu tasdik etmiş hem de isim olayını oracıkta bitirmişti. Ya baksana mesela bu adam bu modelin ismini koymuş ama adı yok adam. Mesela böyle tarihte bazı abilerimiz var. Onlar böyle çok önemli şeyler yapıyorlar ama isimleri bir şekilde kaynıyor arada. Kimse o abinin de ellerinden öpüyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Acaba şeytan mıymış?
<laughs> 2011 mevzusu.
Acaba gerçek bir insan mıymış o giren? Mühendis insan mıymış?
Belki de şeytan
Ben bir huzursuz oldum ya, ben gidiyorum. Bu üç tarz birleştiğinde motor bloğunun iriliğiyle asıl kütlesi ön tarafa yığılı olan bir tasarım ortaya çıkmıştı. Bir boğa gibi kaslı gözüküyordu. Bir koşucunun start çizgisindeki o ilk başlangıç duruşuna benziyordu. Göze çarpan bir başka karakteristik detaysa 240 milimetrelik arkada kocaman bir lastikti. Diavel'in görüntüsü Pirelli tarafından üretilen bu özel lastik sayesinde arkadan baktığında da acayip agresif gözüküyordu. Sinyaller büyük bir ustalıkla dışarıya sarkan parçalar olmaktan çıkmış, gövde üzerinde en güzel konumlanabilecekleri yeri neredeyse kendileri seçmişti. Bir yolcunun olması durumundaysa yolcu tutamaçları ve pekleri kolayca ortaya çıkıyor. Bir sihirbaz ustalığıyla daha sonra tekrar gizlenebiliyordu. Zaten motosikletin tasarımındaki mükemmellik kısa sürede Red Dot gibi prestijli ödülleri leblebi gibi toplamasıyla otoriteler tarafından da tasdiklenecekti. Motosikletin kalbi olan motoru ise Ducati mühendisleri tarafından günlük kullanımı için küçük dokunuşlarla tekrar oluşturulmuş Testa Stretta 11'di. Ducati zaten bu motoru süper spor kategorisindeki diğer modellerinde halihazırda mükemmelleştirmişti. Diavel'i de 2.6 saniyede kıyamet gibi 100 kilometreye diye ulaştıracak mükemmellik de buydu. 1198 cc, 2 silindirli, sıvı soğutmalı, 4 zamanlı, 90 derece V-twin olan bu motor 162 beygir üretiyor ve zincirle gücünü arka tekere aktarıyordu. Motorun arkasına baktığınızda da zaten tek taraftan arka tekeri tutan o tasarım harikası maşa hemen gözünüze çarpıyordu. Donanım olaraksa Ducati elinde ne varsa en iyilerini kullanmaktan hiç çekinmemişti. ABS, süper spor motosikletlerde kullanılan ML'li, Brembo fren kaliperleri, çekiş kontrol, gaz tepkilerini mükemmelleştirmek için Ride by Wire, biri deponun üzerinde yer alan 2 adet gösterge ekranı, hem vites yükseltmek hem de vites düşürmek için kullanılan Up and Down Quick Shifter ve tabii ki 3 sürüş modu. Ağırlığı ise 210 kilogramdı. Sonuç olarak İtalyanlar yine yapacaklarını yapmışlardı. Rönesans boşuna bu topraklardan çıkmadı dedirtmişlerdi. Diavel hem tasarım hem donanım hem de sürüş dinamikleri noktasında eleştirmenlerin puanlarını patır kütür topluyordu. İtalyanların bir olayı var. Kesin siz de dikkat etmişsinizdir. Arabada da, evde de, motosiklette de güzel bir şey yaptıklarında başlarlar hemen. Bilmem ne serisi, Antin Edition, Kuntin versiyon, hani o özel <laughs> seriler bir türlü bitmez. Ama öyle iyi de yaparlar. Boş değildir hiçbiri. İşte burada da o seriler patır kütür olmak zorundaydı. Ama o serilere bakmadan burada bir duralım. Bu kanalı beraber büyüteceğiz. 3 ayda hedefimiz 50.000 demiştik. Size yeni hikayeler anlatabilmem için burada olduğunuzu hissetmeye ihtiyacım var. Kanala abone olun, yorum yazın, çanları açın ve lütfen beni Instagram'da da ne yapın? Takip edin. Devam edelim. Şimdi o seriler neymiş bir görelim. Diavel Black Diamond. Siyahtan bir Diavel'den daha siyah bir Diavel. Olayı bu. Diavel AMG Special Edition. Alman ve İtalyan mühendisliğinin en güzel birleşimlerinden biri, çünkü sadece tasarım değil, mekanik iyileştirmelerin de yapıldığı özel bir seri. Jantlar, egzoz, sele döşemesi sadece bu modele özel. Motorun üzerinde ise desmodromik kalibrasyonu elle manuel olarak yapan İtalyan mühendisinin imzasının bulunduğu özel çelik bir plaka var. Türkiye'de de bir adet bu motosikletten satıldı. Diavel Chromo. Yine motorda bir iyileştirme falan yok. Sadece görsellik. Göze çarpan en önemli detaysa ayna gibi parlayan deposu. Diavel Dark. Hani Black Diamond için demiştik ya, siyah bir Diavel'den biraz daha siyah diye. Bu da ondan biraz daha siyah. Egzozuna kadar siyah. Diavel Carbon. İşte bu önemli bir seri. Karbon fiber parçalarla karbon serisindeki Diavel'ler standart bir Diavel'den neredeyse 30 kilogram daha hafif ve yine önemli bir seri Diavel Strada. Dedik ya sınıf yok diye, daha da kafa karıştıralım demiş Ducati yöneticileri ve bu muhteşem Diavel ortaya çıkmış. 41 litrelik yan çantaları, yolcunun yaslanması için sisi barı ve tur camıyla sadece şekil yapmak için Mekanın önüne çekilen bir motosiklet değilim, gerekirse dünyanın öbür ucuna giderim diyen muhteşem bir seri. Bir diğeri Diavel Titanium. Titanyum ve karbon fiber parçalarla yine motosikletin daha hafif olması için çalışılmış, sadece 500 adet üretilmiş özel bir seri. Yine Türkiye'de de bu seriden birkaç tane var. Şanslıysanız ve altınızda sağlam bir motor ya da otomobil varsa onu yakalarsınız. Ve geldik işin koptuğu noktaya. Ducati X Diavel. Evet, baştan beri aslında Diavel'in bir sınıfı olmadığını söylüyoruz ama Ducati aslında X Diavel'le birlikte Diavel'i, en azından X Diavel'i net bir şekilde bir cruiser olarak konumluyor ve rakiplerini bu kategoriden seçiyor. Hatta bu motosikletin geliştirilme aşamasında Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Ducati mühendisleri cruiser modellerinin en çok kullanıldığı, satıldığı, yani pazarın en geniş olduğu noktada incelemeler yapıyor. Ducati'nin imajındaki spor motosikletleri üreticisi algısı Ducati'nin asla ve asla vazgeçmek istediği bir şey değil. Yeni bir cruiser'ın tanımını da biri yapacaksa ben yaparım lan diyor. İşte X Diavel'in X'i bu çarpışmayı simgeliyor. Şeytan çarptı. Değil yani, aman. Aman bak yine gel döndük dolaştık Gökhan. Aynı şeye geldim. Vallahi ürperdim, yine ürperdim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi. X Diavel demin anlattığım seriler gibi bir makyaj modeli değil. Bambaşka bir motosiklet. Oldukça özel bir tüp şasiye sahip. Aktarımı ise bu sefer zincirle değil kayış sistemiyle yapıyor. Üzerindeki 1260 cc'lik Testastretta V-Twin motoruyla 156 beygir güç üretiyor ve de her devirde size güç sağlamayı başarıyor. Özelleştirme kısmını zaten söylememe gerek yok. Hadi onu da söyleyeyim. Hiçbir şey satın almadan gidon, sele ve peglerin pozisyonlarında yapacağınız değişikliklerle birbirinden çok farklı oturuş pozisyonları oluşturabiliyorsunuz. Ducati yetkilileri 60'a yakın kombinasyon yapılabileceğini söylüyor. Eldiven gibi giyersiniz yani. Öyle heybeti korkutmasın. X Diavel iki farklı konfigürasyonla satılıyor. Biri bildiğimiz X Diavel, diğeri ise X Diavel S. Tabii ki S modeli daha dolu. Özellikle selesi, jantları, LED gündüz farları gibi tasarım özellikleri S modelinde hemen göze çarpıyor. Yine de asıl olan teknolojide S modelindeki Bluetooth modülü motosiklete dair her detayı görmenizi sağlıyor. Peki X Diavel gelince bildiğimiz Diavel'in sonu mu geldi? Tam tersine Diavel 1260 ve Diavel 1260S efsaneyi sürdürüyor ve her zamankinden daha teknolojikler. S modeli yine her zamanki gibi dop dolu. Jantlar ve Öhlins amortisörler yine o inanılmaz Bluetooth modülünün yanında S modelinde ilk göze çarpanlar. Sürüş modlarından da biraz bahsedelim. Diavel'in başta da söylediğim gibi 3 farklı sürüş modu var. Sport, Touring ve Urban. Buradaki en temel ayrım şehir içi kullanımına uygun olarak ayarlanan Urban modunda motosikletin kendini 100 beygir ile sınırlaması. Gaz tepkileri de oldukça yumuşuyor.
Ama aman yanıltmasın, yine de güçsüz bir motor gibi davranmıyor. Diavel'in motorunun en önemli özelliklerinden biri her devirde istediğiniz gücü size sağlaması ve bunu Urban modunda da hissedebilirsiniz. Diğer modlarda ise ABS ve çekiş kontrolü gibi ayarlarda birçok farklılık var. Burada önemli olan nokta bu üç temel sürüş moduna sürücünün müdahale edip kişiselleştirebilmesi. Evet, isterseniz bütün ayarlara tek tek müdahale edebiliyorsunuz. Zaten motosikleti biraz tanıdıktan sonra kendinize özel bir sürüş modu yapmanız kaçınılmaz. Dedik ya, oldukça özel bir motosiklet ve sürüş hissiyatı da görüntüsü gibi başka bir motosiklette kıyaslanabilecek gibi değil. Ya şimdi diyorlar ki ulan motora binmiyorsun, motor kullanmayı bilmiyorsun, motosiklet anlatıyorsun. Haklılar da. Ama bize verdiler de biz mi kullanmadık Gökhan ya?
Dışarıda hiç.
Şimdi şu kapıya bir tane Diavel çekseler, böyle bir otursam, sen şuraya bir tane Diavel kafası koyarsın. Şöyle otursam şöyle.
Arka plana şöyle bir orman.
Ha, orman 10 numara. Koy bakayım. Koydun mu ormanı?
Ha.
Koydun. Ön tarafa da bir Diavel. Vırn vırn. Ay, oğlum gazı açtıkça böyle ürperiyorum ha. Vallahi kim bilir bunu gerçekten kullansam ne olur? Vırn vırn. Vırn vırn. Gökhan ne oluyor ya? İnanamıyorum. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek haftaki hikayeye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanala abone olun, çanları açın, like atın, yorum atın ve beni Instagram'da da takip edin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yollarda görüşmek üzere. Bay bay.